Şimdi Kabe'deydim bir tarihte. Bir tane ismi Ahmet olan bir arkadaş geldi, Mısırlı. Bir deri bir kemik kalmış. Türkiye'ye de geldi beni ziyarete. Bir deri bir kemik. Bizim Türkiye olduğumuzu gördü. Böyle bir kitap bulmuş Türkçe. E, dualar yazıyor. Duaları okuyor ama aşağıda Arapça, Türkçesinde de bu dua ne işe yarar? Onu soruyor. Onu okuyamıyor. Türkçe bilmiyor adam tabii. Arapçayı okuyor, duayı biliyor. Altta Türkçeyi okuyamıyor. Bana soruyor, bu nedir? Burada ne yazıyor? O Kabe'de o kitabı baştan sona kadar Arapçaya çevirtirdi. Baştan sona kadar kırmadım yani. Ondan da ondan ondan. Size dedi bir soru sorabilir miyim dedi. Aynı senin sorununu sordum. Ben dedi sürekli oruç tutuyorum. Kur'an okuyorum. Şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Ama bende hiçbir şey yok dedi. E kardeş, senin şeyhin yok, öğretmenin yok, mürşidin yok. Senin mürşidin olmazsa sen ne yapabilirsin ki? İki, zikrullah dersin yok. Bak, riyazet yapıyor, nefisle o konuda mücadele ediyor ama zikrullah yapmıyor. Hemen tarikat dersi aldı. Bak şimdi, açlıkla nefsi yola getirebilirsin. Ama yetersizdir. Neden? Çünkü açtır. Nefis biliyor ki iki gün sonra ona yemek yedireceksin. Nefse la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ı kabul ettirmen lazım. Bunu kabul ettiremiyoruz. Biz diyoruz ki la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. O diyor ki hayır, ben varım diyor. Ben varım diyor. Ben senin ilahınım diyor. Sen diyor nefsini ilah edineni gördün mü? Kur'an-ı Kerim'de. Nefsini ilah edineni gördün mü? Sapıtan bir adamı diyor sen mi doğru yola getireceksin? Onun kalbi mühürlüdür. Gözlerinde perde vardır. Kulakları tıkalıdır. Şimdi doktora gidersin, anlatırsın. Benim şuyum var, buyum var. Doktor bir şeyler düşünür. Bakar sana, tamam der. Bir de tahlil yapalım der. Filmini çeker, ortaya koyar. Der kardeşim sende şu var. Mürşid-i Kamil de öyle. Sen konuşuyorsun ama ne konuşuyorsun?
Şeyh lazım, mürşit lazım. Senin hangi konularda sıkıntın var? Şehvet konusunda mı, kibir konusunda mı, riya konusunda mı? Sen kendi kendini bilmiyorsun. Şimdi bana göre ben dört dörtlük bir insanım. Ama öyle değil. Ben dört dörtlük bir insanım dediğin anda sen esfele safilini boylamışsın. Bu nefse ait bir sözdür. Mürşitler neden sapıtmıyor? Çünkü kendine bir paye vermiyor. Şimdi sen bana gel, de ki bu tarikat senin mi? Yok kardeşim derim. Haşa, böyle bir şey yok ya. Görev var, görevimizi yapıyoruz. Bu tarikat Cemil Baba'nındır. Bu yolun reisi Cemil Baba'dır. Orada nefis devreye giremiyor bak. Ben, ben, ben dedin mi sen de gittin. Cemil Baba'ya gidiyorsun. Baba diyorsun, bu tarikatın başında sen misin? Yok ya diyor, öyle bir şey yok diyor. <laughs> Haydar Baba var diyor, odur diyor. Haydar Baba'ya gidiyorsun. Yok kardeşim diyor, Gavs-ı Geylani var diyor. Halbuki hepsi var. Hepsi yok. Nasıl var oluyor? Nasıl yok oluyor? Nasıl bir oluyor? Nasıl sıfır oluyor? Ya birdir ya sıfırdır. Öyle ya birdir ya sıfırdır olmuyor. Baştan söyledim ya, kesin değil. Usul var, kural var. Birbirine bağlandığı zaman sağlam olur. Şimdi beyefendi, şuraya bir direk diktin, şuraya bir direk diktin, şuraya bir direk diktin, şuraya bir direk diktin. Ama hiçbirini birbirine bağlamadın. Kirişler birbiriyle bağlantılı değil. Kolonlar da birbiriyle bağlantılı değil. Hasır da birbiriyle bağlantılı değil. Görünürde bir bağlantı var. Zeki insansın. O bağlantı olacak ki mürşidi kamille Efendimiz'e kadar sen kontrol altında olursun. Adamın diyor ki adamın diyor bağrını muştu ile ezerler. Yazmıştım geçen gün. Muştu böyle derileri böyle şeyler var. Demirler var. Parmağı geçiriyorlar. Böyle o deriyi inceltmekte kullanıyorlar. Diyor adamın bağrını diyor böyle muştu ile ezerler. Ondan sonra aheste aheste yola dizerler. Yoğururlar, insan ederler. Adam adam ama insanı kamil olması lazım. Onun bir yoğrulması lazım. E yoğurucu bak yoğurucu <laughs> lazım yani. Sonra yavaş yavaş onu yola diziyorlar. E, tarikat yol demek zaten. Sonra insan ederler. Özü de bir, sözü de bir, içi de bir, dışı da bir.
Evet. Yani bağrının ezilmesi lazım. Ama Rufai geçinenlerin yaptığı gibi böyle şiş sokmakla değil. O zikirle eziliyor. Bir şiş sokuyor, tamam diyor. Bak ben keramet gösterdim. Batsın senin öyle keramet. Öyle keramet olmaz. Keramet Kur'an'ı yaşamakla olur. Hazreti Muhammed'in sünnetini yaşamakla olur. Kur'an'a sımsıkı yapan, yapışanlar keramet ehlidirler. Hazreti Peygamber'in sünnetine sımsıkı yapışanlar keramet ehlidirler. Bunun dışında bir keramet aramayın, bir rüya aramayın, bir şey aramayın. Ben Allah'ın kuluyum, Allah'a ibadet yapacağım. Bitti. Ben Allah'ın kuluyum. Şimdi ya Allah'ın kulu oluyorsun ya şeytanın kulu oluyorsun. İkisi yok, arası yok başka. Allah'ın kuluyum ben. O zaman Allah'a ibadet yapacağım. İbadet demek itaat demek. Abd. Abd köle. Abd demek köle demek. Biz Allah'ın kölesiyiz. Onun için elimizden geldiği kadar. Evet, hatalarımız da olabilir, yanlışlarımız da olabilir, kusurlarımız da olabilir. Nefis var, şeytan var. Ama hemen Allah'ın kapısına koşacağız tekrar. Başka kapılarda gezmeyeceğiz. Başka yaderlere gitmeyeceğiz yani. Tamam? Avlarlar. Gezersen, yaderlerde gezersen seni avlarlar. El Fatiha.